Bir zaman Allah rahmet etsin, mühim bir zat kayığa binmekten korkuyordu. Onunla beraber bir akşam vakti İstanbul'dan köprüye geldik. Kayığa binmek gerekti. Araba yok. Sultan Eyüp'e gitmeye mecburuz. Israr ettim. Dedi korkuyorum. Belki batacağız. Ona dedim, bu Haliç'te tahminen kaç kayık var? Dedi, belki bin var. Senede kaç kayık gark olur, batar? Bir iki tane, bazı sene hiç batmaz. Sene kaç gün? üç yüz altmış gündür. Dedim, senin vehmine ilişen, korkuna dokunan batmak ihtimali üç yüz altmış bin ihtimalden bir tek ihtimaldir. Böyle bir ihtimalden korkan insan değil, başka bir varlıkta olamaz. Hem ona dedim, acaba kaç sene yaşamayı tahmin ediyorsun? Belki on sene daha yaşamam ihtimali var. Dedim, ecel gizli olduğundan her bir günde ölmek ihtimali var. Öyleyse üç bin altı yüz günde her gün vefatın muhtemel. İşte kayık gibi üç yüz binden bir ihtimal değil, belki üç yüz binden bir ihtimalle bugün ölümün muhtemeldir. Titre ağla vasiyet et dedim. Aklı başına geldi. Titreyerek kayığa bindirdim. Kayık içinde ona dedim, Cenab-ı Hak korku damarını hayatı korumak için vermiştir. Hayatı tahrip için, sıkıntılı hale getirmek için değil ve hayatı ağır ve müşkil ve elim, azap yapmak için vermemiştir. Korku iki, üç, dört ihtimalden bir olsa, hatta beş ihtimalden bir olsa belki meşru olabilir, korkabilirsin. Fakat yirmi, otuz, kırk ihtimalden bir ihtimalle korkmak evhamdır, hayatı azaba çevirir.